İtirafı eksik kaldı. Tek eksik budur. Bakın o gün bütün arkadaşlarımız da buradaydı. Herkesten Tayyip Erdoğan bu gerçekleri saklayabilir. Ama o gün burada binlerce insan olup bitene tanık oldular. Uludere Kaymakamı olup bitenleri iyi biliyor. Bugün burada görevde değil. Sanmayın ki ödüllendirildi, batıya gönderildi. Aslında sürgün edildi. Uludere Kaymakamı'yla katliam günü konuştuğumuzda kendisi Muşlu bir Kürttür. Biz bütün delilleri topladık. Asla üstü örtülmeyecek. Deliller elimizde. Müfettişlerin gelmesini bekliyoruz. Savcıya da teslim ettik. Her şey apaçık ortada demişti. O gün bugündür Uludere Kaymakamı konuşamıyor. Nerede deliller? Topladığı deliller kime emanet edildi, kime verildi? Şırnak Emniyeti yetkilileri bize o gün şu bilgiyi verdiler. Her türlü delili güvence altına aldık. Bütün yazışmalar, konuşmalar, telsiz kayıtları, emir komuta zinciri içindeki bütün irtibatlar elimizdedir. Müfettiş gelir gelmez vereceğiz, savcıya da teslim ettik dedi. Katliamın olduğu saatlerde. Şimdi bir yıldır o halde hangi delilleri topluyorsunuz? Hangi delilleri araştırıyorsunuz? Birkaç saat içerisinde delilleri toplayıp savcıya verdik diyen kaymakam, savcıya verdik diyen emniyet yetkilileri bir yıldır niye suskunsunuz? Açık konuşalım. Bu katliamın emrini Tayyip Erdoğan verdiği için üstüne gidemiyorlar. Bu kadar nettir. Eğer bu katliam emrinde Recep Tayyip Erdoğan'ın sorumluluğu olmasaydı birkaç kişiyi şimdiye kadar harcamıştı. Tayyip Erdoğan değil midir bu kadar generali, paşayı, albayı içeri koyan? Üç tane daha generali içeri attırır. Ama kendisi sorumlu. otuz dört defa müebbet ağırlaştırılmış hapis cezalık bir suç işlemiştir. O gece buradaki askeri yetkililer burada sınırdan geçişin siviller tarafından yapıldığını iletmesine rağmen Malatya'daki ve Diyarbakır'daki hava taktik üssünden uçakların kalkması emrini Hava Kuvvetleri Komutanı bizzat Başbakanı arayarak, onay alarak vermiştir.
Ahmet Türk'ü buraya almaya çalışıyoruz. O zaman çekersin değil mi? Oradan çeker.
Buradan geçen insanlar sivildir denmesine rağmen buradaki karakol bu bilgiyi vermiştir.
Enes.
Buradaki insanları tanıyoruz, sivildir, isim isim biliyoruz demişlerdir.
Ahmet Türk'ü buralara bir yere almaya çalışıyoruz şimdi.
Bu da kayıtlarda vardır devlet.
Direkt ona
Ama Hava Kuvvetleri Komutanı, Genelkurmay Başkanı ve Başbakan. Üçü o akşam bu büyük sınır ötesi operasyon emrini bizzat kendileri vermiştir. Çünkü aralarında bir üst düzey P K K'li olduğunu düşünüyorlar.
devam eder.
Aralarında Buradaki siviller de hiç önemli değil onlar için. Yeter ki bir tek P K K'liyi öldürebilelim diye savaş uçaklarının bunun emrini vermiştir. Başbakan bizzat bunu yapmıştır. Aralarında sivil olduğu bilgisi başbakana verilmiştir. Ama katliam gerçekleştikten sonra görülmüştür ki tamamı sivildir. Aralarında silahlı silahsız hiçbir P K K'li yoktur. Tamamı Roboskili çocuklar, köylüler, gençlerdir. Olay bu kadar nettir. Bir yıldır neyi araştırdıklarını sanıyorsun? Bir yıldır saklamaya çalışıyorlar, örtmeye çalışıyorlar. Bir yıldır unutturmaya çalışıyorlar. Gülten Kışanak bir P K K'liye canlı sarıldı diye dokunulmazlığını kaldırıp içeri hapse atıracağız diyen Recep Tayyip Erdoğan, sen şu tepenin arkasında otuz dört Kürt çocuğunu, gencini öldürdün. Bir insana insanca sarıldı diye dokunulmazlığını kaldıracağım diyen Recep Tayyip Erdoğan otuz dört kişinin katliamının emrini verdi. Senin dokunulmazlığını bu halk kaldıracak. Gün gelecek seni bu halk yargılayacak, mahkum edecek. Bundan kaçamayacaksın.
Tamam, e, söyle çünkü Ahmet Türkiye yeni alacak yerine. E, abi şey ya.
Senin için kolay olabilir. Sende vicdan kalmamış. Bundan emin olduğumuz için söylüyoruz. Senin için kolay olabilir. otuz dört çocuğu, genci savaş uçaklarıyla parçalamak kolay olabilir. Ama bu halk unutmayacak. Şunu da biliyoruz. Türk savcısı, Türk hakimi, Türk polisi, Türk başbakandan hesap sormayacak. Bundan da eminiz. Çünkü bu tepenin arkası Kürdistan, bu tepenin önü Kürdistan, ölenler Kürt çocuğudur. Savaş uçakları Türk savaş uçağıdır. Hepsi birbirini koruyacak. Budur mesele. Bu kadar, bu kadar açıktır mesele. Bu topraklar Kürdistan toprakları olduğu için, bu halk biz Kürdüz, bunu inkar etmeyeceğiz dediği için savcısı, hakimi, polisi, genelkurmay başkanı, medyası, başbakanı el ele verip işte bu katliamı örtebiliyorlar. Bodrum'un, Marmaris'in, Kaş'ın, Fethiye'nin bir köyünde bunu yapamazsınız işte. Savaş uçağıyla orayı bombalayıp bir yıl boyunca pervasızca o halka hakaret edemezsiniz. O halde Kürt'e düşen bir tek şey var. Onu da açık konuşalım. Kürdistan yok diye mi bize bu zulmü yapıyorsunuz? Eksiklik bu mu? Kürt halkı bunu tamamlamalıdır o halde. Kürt halkının da bir Kürdistan'ı olmalıdır. Ama özerk, ama federal, ama bağımsız.
Bu köylülerin, bu halkın devleti yok diye arkasında bu zulüm politikalarını dayatacaksanız, eksiklik buysa Kürt halkı artık bu eksikliği tamamlamalıdır. Özel Kürdistan mı olur? Bağımsız Kürdistan mı olur? Federal Kürdistan mı olur? Kürt'ün Kürdistan'ı olmalı ki Roboski'nin hesabı sorulabilsin. Başka çaresi yok. Başka yolu yok. Aksi takdirde bunlar bize bunu yüz yıldır yaptılar, yapmaya devam edecekler. El birliği de üstünü örtüp televizyonlara çıkıp bize hakaret etmeye devam edecekler. Dersim'de yaptıkları gibi, Şeyh Said'de, Zilan'da, Ağrı'da yaptıkları, Koçgiri'de yaptıkları gibi, Sivas'ta, Çorum'da, Maraş'ta, Gazi'de yaptıkları gibi katledecekler. Çıkıp televizyonlardan hep el birliğiyle bu işi nasıl örtüklerinin keyfini çata çata bize hakaret edecek. Biz bunu kabul etmiyoruz. Hiçbir savcıdan, hiçbir mahkemeden adalet dilenmiyoruz.
Abi sizin mikrofonu süngerini çıkaralım, bizimkine takalım.
Sizde adalet olmadığını biliyoruz. Mahkemelerinizde, savcılarınızda, kanunlarınızda adalet olmadığını biliyoruz. Sizin o A K P cemaat yargı sisteminden de adalet dilenecek kadar da güçsüz, zavallı değiliz. Hesabını biz sizden soracağız. Bu halk soracak. Direne direne, örgütlene örgütlene bu halk hesabını sizden soracak. Bir yıldır örtmeye çalıştıkları budur işte. Gizlemeye çalıştıkları budur. Olay çok açıktır. Olay soruşturmaya gerek duyulmayacak kadar birkaç saatte netleşebilecek bir olaydır. Bir yıldır neyi araştırıyor? Utanmadan, utanmadan, sıkılmadan bir yıl geçmiş aradan çıkıp diyor ki, durun bakalım diyor, savcılar bir tamamlasın da hepsi sivil mi değil mi? Bunlar suçlu mu suçsuz mu göreceğiz diyor. Kurmaya çalıştığı tezgah bu işte. Savcıya talimat verecek, bunları suçlu göster, bunları bir şekilde terörist göster, kaçakçı göster ki biz de bu işten kurtulalım. Bunu savcıların başaramayacak. Burada kaçakçılık yok. Kürdistan kendi köyleri arasında ticaret yapar. Burada kaçak olan sınırın kendisidir. Yasa dışı olan bu yapay sınırdır. Onun dışında burada yasa dışı bir şey yok. Kanun dışı bir şey yoktur. Yasa dışı olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu zihniyetidir. Bağdat'ın, Tahran'ın, Şam'ın, Ankara'nın zulüm politikası. Hukuk dışı olan budur. Kaçak olan budur. Kürt'ün kendi köyleri arasındaki alışveriş kaçakçılık değil. Bu insanlar burada sizin köleniz değil.
Kendi topraklarında binlerce yıldır onuruyla yaşayan Kürdistanlılardır. Roboski katliamının altındaki gerçekler bunlardır. Bunlar konuşulmadan, açığa çıkmadan kimse Roboski'nin hesabını sormaz, soramaz. Roboski'nin hesabı ancak böyle sorulabilir. Bu bir Kürdistan meselesidir.
Abi çakmağını.
Roboski katliamının nedeni Kürdistan'ın önünü kesmektir. Kürt halkı özgürleşiyor. Kürt halkı kendi vatanında kendi yönetimlerini kuruyor. Buradaki halklarla eşit, kardeşçe yaşamın temellerini atıyor. Bunlar da bunu bombalayarak, parçalayarak durdurmaya çalışıyorlar. Roboski katliamı kaçakçıların yanlışlıkla katledildiği bir olay değil. Kürt halkının özgürleşmesine, Kürdistan'ın kendi statüsüne doğru giden yolun bombalanmasıdır. Kürtlerin de bunu iyi bilmesi, iyi düşünmesi, iyi anlaması, idrak etmesi lazım. El birliğiyle ulusal ittifakını güçlendirmesi, bu Roboski katliamının verdiği mesaja karşı ulusal ittifakla cevap vermesi gerekir. Bugün yıl dönümünde Roboski'de işte halkımız bu mesajı vermek için buradadır. Roboski şehitleri, Roboskili analar, Roboski mezarlığının bize talimatı budur. Emri budur. Bir arada olun, birlik olun, direnin, özgürleşin, kazanın. Bize verdikleri talimat, emir budur. Onların emri de talimatı da baş göz üstüne diyoruz. Direneceğiz, özgürleşeceğiz, kazanacağız elbette. Ben bir kez daha bütün halkımıza Roboski'nin belli olan faillerinden hesap sormak için direnen bütün onurlu dostlarımıza, Türkiye'li yoldaşlarımıza, Türkiye'nin, Kürdistan'ın dört bir tarafından buraya gelip bu dayanışmayı gösteren herkese bir kez daha bütün halkımız adına teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Ailelerimize bir kez daha başsağlığı diliyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Biz Roboski'nin hesabını sorma sözünü verdik. O yolda hep birlikte yürüyoruz. Bir kez daha hepimizin başı sağ olsun. Hepinize teşekkür ederim.